Herkese merhabalar. Arkadaş gene bilgisayardan kalkmıyor. Bunu kaldırın artık buradan.
Yok, ben ahtapot gibi dört kolumu, altı, dokuz kolumu sardım. Dokuz kollu ahtapot gibi bırakmayacağım. Ortalığın içine etmeden <laughs> bırakmayacağım. Milletin içinden geçmeden bırakmayacağım. Bir kraken atmadan bırakmayacağım dermişim.
Yok yok sana.
Yok devenin bale pabucu. Tabii haklısın, doğru. Neyse yani burada bilgisayar hala da format atılıyor. Ben de burada nasıl vakit geçireceğim derken böyle takılıyoruz ya biz.
Бой начинается.
Esir aldı beni burada.
Takılıyoruz biz ya. Ama bu haritanın şeyini değiştirmişler. Bu minimap görüntüsü değişmiş sanki.
Ee, minimap değil, harita değişmiş komple.
Aynen, bana da öyle geldi. Şey geldi galiba. Bu haritaya yeni boost geldi. Boost diyorum ya. Yenileme geldi işte ya. Update. Özür dilerim, yanlış cümle. Yanlış kelime. Bakalım. İleriye doğru haydarlayalım. Fletcher.
İki tane topunla.
Ee, Fletcher'da kemo yokmuş. Sen diyor niye şey kemosuzsun diyor. Fletcher diyor. Nerede kemon diyor. Yok abi bende kemo diyor o da. Adamın ismi de güzelmiş. Bonnie ve Clyde'a gönderme Clyde'miş adamın adı. Clyde D K. Oo, Rus muhribi. Nude. <laughs> İyiymiş. <laughs> Adamda kamuflaj yok diye adama nude çıplak diyor ya. Ayıp ya sizin yaptınız.
<laughs> Normal abi o yani.
Yürü git ya. Sensin çıplak. Sensin çıplak. Benim gibi böyle bak mavili beyazlı damalı mamalı kamuflaj tabi. Abi efsane buradaymış ya. Kronstadt. Merhaba abi. Ben de senden istiyorum. Bir adet alırım.
Yan, yan mı yatıyor?
Bir adet alırım.
Dönerken dönerken yan mı yattı o?
Abi o değil de şu arka topun büyüklüğüne bakar mısın ya? Battleship topu gibi top var kruvazörde. Jean Bart'ın topu gibi lan top. Harbi söylüyorum, şu arka topun büyüklüğü.
İflak edin gibi değil mi o? <laughs>
Aynen. Musashi ile bana e, kıçtan infilak yazmıştı kendisi. Bak Musashi dedim bak, iyi adam lafının üstüne geldi. Bakalım.
Hadi bakalım. Hoppa.
Bir on iki saniyeye haydarlayadık bakalım Musashi abimize. Udaloy. Şunu işaretleyelim biz. Ne olur ne olmaz. Gözden mözden kaybolur.
Adam sağa dönmüş.
Musashi'ye bir on K'cık gıdıkladım.
Sağa dönmese köşk yerdi o.
Ama Jean Bart'ın deliş, uzaktan deliş konusu sıkıntılı olduğu için mermileri küçük kalibre delemiyor. Ama iyi haydarladım on K'yı. Aa, İngiliz zırhlısı. Çok severim. Yavaş gitsin varsın. Vitesi geriye alıp klasik Jean Bart oyununa devam edelim abi.
Пожарная тревога.
Bir deldi geçti ne lan? Küfür mü ediyorsun?
Galiba etti.
Muhrip.
Musashi nerede?
Musashi kayanın arkasına yattı abi. Tırstı benden birazcık galiba, tırsıttı.
Aha moruk.
İşte efsane Kronstadt'ın o aydan gösteren radarına bastı adam. <laughs> Onun için muhrip gözüktü. Vurdun mu? Hayır.
Çok hızlı gidiyor.
Abi Rus muhripleri genel olarak hızlı olduğu için şu U'ya bas. Bir de şu T'ye bas. Gidelim. Rus muhribinin motor motor açıktır belki onda, ondan hızlı gitti o. Çok hızlı gitti bak. Friesland'de bize ateş yağdırıyor burada.
O yüzden sana şey, şey yaptım.
Ateş yağdırıyor Friesland bana. Bakalım Udalo'yu vurabileceğim mi Orcan?
Havai fişek gösterisi.
Udalo'yu buradan vurabileceğim mi? Çok hızlı abi, geçti önünden. Musashi. Dur bakalım, bir dahaki hedefimiz sen ol.
Musashi'ye bir köşkümüz var mı bizim?
Denemeden bilemeyiz. Bakalım deneyelim görelim.
Adam duruyor lan orada. Geri geri gidiyor.
Ama güzel broadside'ı var arkadaşın. Sevdim yani. Alırım bir köşkü varsa. Çok güzel olur bizim için. Yokmuş abi bak. Kırdı iki tane mermiyi. <laughs> Yokmuş yani. Adamın zırhı kalın abi. Ama aynı atışı on üç kilometreden yapsaydım o köşkü yerdi o. Arkadaş hala geriye gitmekte ısrarlı. Ben de sıkmakta ısrarlı.
Açıdan dolayı bence o direkt.
Yok açıdan değil. Fransızın mermisi deliş konusunda sıkıntılı abi. Kalibresi küçük çünkü. Bak üç bin vurdu bu sefer. İki deldi geçti, bir deldi.
Şu arkadaş ne yapıyor?
Abi o arkadaş hızlı dur kalk yapabilir. O, o herif bizi atlatır gibime geliyor. Bak Leon var orada. Bence Leon'a sık. Sıkacaksan. Mouse da şu an. Mouse arkadaş da şu an.
Çaldım mouse'u.
Ha, çaldın mouse'u. Udaloy. Bir e, gıdıklama operasyonu.
Ne kadar vur, vurdu o?
Bir dakika dur. Şuna bir gıdıklama operasyonu yapalım. Bir saniye bakalım.
Meşhur saniye sık.
Bunu yerse ölür belki o.
Sen biraz yakınlaş bence.
Döndü lan. Nasıl döndün oradan? İnsafsız. İnsafsız nasıl döndün oradan? Vicdansız. Ahlaksız. Nasıl döndün oradan?
Adamın üstüne mermi, mermi ya, ya, yağdı ya.
Ama abi adam motor açmadan kırk knot yapıyor abi. Rus kruvazörü o. O yapar abi. Adam
Jet, jet ski mi o ya? Nasıl gidiyor kırk nokta?
kırk knotla adam motor açmadan kırk knot yapıyor abi. Çok hızlı. Fransızlardan sonra en hızlı kruvazör onlar.
Sen savaştan çıktın gibi, gibi geliyor biraz.
Yok yok.
Gerçi mesafe var ya.
Bizim mesafemiz Allah'a şükür yirmi dört küsür kilometre olması lazım. Tabii yirmi dört buçuk.
Поможем.
Pamojo. Lion bak bunlar kaçıyor buradan. Burayı ittiriyoruz. Ne geldi? üç bin dokuz yüz geldi. Musashi'ye mi geldi? Evet.
İki sekti yedi.
Abi şu arkadaşı buradan alın lütfen. Bu bizim ağzımıza bırakır bak. Burada bizim merminin manyağı yapar bu.
Sık sen de.
Bu arkadaş bizi
O oraya gidene kadar oradan geçer.
bence arkadan soldan giden mermilerden yiyecek bir tane. Bak yedi.
bin yüz doksan. Aferin lan.
Yok, Fransızın mermisi gidiş olarak hızlı ama deliş konusunda sıkıntılı. Gidişi çok hızlı. Adrese teslim, hızlı gidiş. Şu kayanın arkasındaki dangala odaklanalım. Bak orada kepin arkasında kayanın arka... Aha. Lion'a sık bence. Dimitri kayanın arkasında gidiyor. Bak, Lion mal gibi bekliyor orada.
İşaretle.
Neyle işaretliyor? Z.
Ha.
Ben, benim işaretleme Z'de de ben Z'ye gitti elim direkt. Parmağım Z'ye bastı. Otomatik. Ya otomatikte ya onda. Bu arkadaşı alın buradan.
Muhribe sıksaydık keşke ha.
Öldü o ya, öldü o.
Мы в деле.
Ya bu İngiliz bir görünüyor bir kayboluyor. Ne yapıyor bu ya?
Daha yeni vuramadık herhalde.
Biz Musashi'yi vurmayı deneyelim yine ya. Musashi benim bebeğim ya. Bebeğimi vurmayı deneyeyim ben. Mermi de geldi. Can doldurma da geldi. Yavaşlayıp şimdi rushlayacağım. Şu aradan bir yerden rushlayacağım ya. iki bin.
O kep ne zaman ne zaman geçti lan öyle?
Muhrip orada gezen iki tane Rus muhribe ele geçirdi. Kim ele geçirecek? Ben ele geçirmedim kep falan. Dur bakayım. Bak bir tane de burada İngiliz var. Jutland. Oha, Sovyet ki Soyuz.
Обнаружен линкор противника.
Bence H P'si az olana sıkmalıydın ama.
Ama Rus broadside'tı bak orada. Bak şu an bile bence Rus'a sıkmalıyız. Rus hala broadside orada bak. Vuramadım ama Rus hala broadside orada.
Keşke vursam. Gidiyor ileri gidiyor.
Önüne sıktım zaten bu sefer de. Rus hala orada broadside. Yani broadside hedefe sıkmak bence daha mantıklı.
Yukarı, yukarı sık biraz. Adam sol yaptı.
Vuray, vurduk ama Rusların O P'liği bize söktü.
O kim lan? Hadi be, Muşakka'ya bak. <laughs> Muşakka.
Çok çok güzel muşakkaydı ama mus-, musakkayı yiyemeyeceğiz. Patlıcan musakka bize nasip olmayacak.
Niye vurdun lan onu?
Neyse.
Niye vuramadın?
Hayır, kaya var ya abi. Geçerken değer ona. Mutlaka değer. Oha, sen ne yapıyorsun otuz üç kilometrede? Balık mı avlıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Biri, biri batmış galiba burada.
Tespit geldi bana. Şu an ben affedersin sıçtım. Çünkü
Tespit yok şu an.
geldi gelmez mi bak. Merhaba Dimitri Doskoy. Pardon Lion, özür dilerim. Hop. Köşküm nerede? Köşküm teneke. Köşküm nerede? Ha, ben seni ikincilimden döveyim şimdi. Sen bana arka, arkana dönmek zorunda kal.
Sağ yapsa ha. Ver adamı, ver adamı.
O şimdi ateş etmek için dönerse şayet ölüm fermanını imzaladı demektir.
Nişansı ne abi?
Şaka.
Bak arkadaş bize doğru dönüyor bak. Dön az daha, dön az daha, dön babana, dön baba. Dön baba, dön baba. Şu, şu broadside'ını göster artık, lanet olsun.
Mesafe yakın.
beş bin vuruyor. Şerefsiz.
Biraz yukarı sık, sıksaydın iyi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye şimdi.
Пожарная тревога.
Şimdi onu alacağım. Onu oradan alacağım. Onun kaçışı yok artık. Onu oradan almamız lazım bunu. Bu, bu alınmazsa.
yirmi beş saniye var mermi doldurmaya.
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
Gördüm.
Oradan çıkıyorsun da şey, şey de var orada, Musashi de var.
Ya Musashi'ye burnum abi. Ben burnumdan korkmuyorum. Musashi bana burundan yedi sekiz K on K giydirir belki ama.
Adam yok mu oldu orada?
Fra-, İng-, İngiliz zırhlısı. Ben kayanın arkasındayım ya. Tespitte değil orada. Tespit eden yok onu orada. Ondan kayboldu orada o.
Çıkıyor Musashi.
Gördüm. Musashi'ye sıkacağım zaten ama açısı yamuk çıktı çok.
Yukarı sık.
Sıktım zaten yukarıya doğru. Gövdesine doğru attım. Yani güvertesine doğru attım ama
Внимание, командиры!
abi iki sekti, bir kırdı.
Передаю координаты цели.
Bence Izumo'ya sık şu an.
Birden bizi
Сфокусировать огонь на вражеском корабле.
İz-, Izumo, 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 Izumo.
Ama ölmüş zaten oğlum. Neyini sıkacaksın onu?
İyi o zaman. O zaman sağda şeye sık, İngiliz'e sık veya da.
Bir saniye dedim, ben buna sıkmak istiyorum.
Внимание, командиры! Передаю координаты цели.
Sık bakalım hadi. Ben de çıkıp İngiliz'e sıkacağım motora basıp.
Bakalım.
Al bakalım. Bir on K <laughs> güzel giydirme.
Ya.
Güzel giydirme de.
Ben ezberledim artık onun hasarı şeyini.
Dur şimdi dur.
Двигатель в форсированном режиме.
Şu Musashi'yi buradan alalım.
Mermi doldurma açık da o artık öldü.
Mermi doldurmayı İngiliz'de kullanacağım şimdi. Dimitri ile İngiliz'de.
Tam sağ yapman lazım. Çıkış vereceksin şimdi.
Bu Dimitri'yi tek atıştan alırsak bomba olur. Efsane olur.
Oğlum.
Bu ne abi?
iki bin ne ya?
Öyle güzel bir atışa iki bin ne harbiden ne yani?
Пожарная тревога.
Güverteye sık, güverteye. Topa topa sıkmayaydın iyiydi.
Aptal, ben o torpidoyu yiyecek kadar gerizekalı mıyım? Mal. Yürü.
Башня главного калибра выведена из строя.
Oo.
Güverte altına sık.
Dur dur sıkacağım şimdi bir saniye.
Soldan Lion geliyor.
Gelsin gelsin dur şimdi dur.
Oraya değil, geri geri gidiyor lan adam.
Неполадки устранены.
Abi gerisini ilerisini bilmiyorum abi. Benim amacım şu an onu almak. Bacanın altına sıkacağım bir turda. Bakalım ne olacak.
Передаю координаты.
Ha, elesi be.
İki saattir söylüyorum oraya sık diye.
Пожарная тревога.
Güle güle. Gittiğin yerden manzaralı kart at.
Tam sağla.
Kart at şerefsiz. Sovyet var abi şurada ya.
Soyuzu vur.
Çok yavaş gidiyor o da.
Yavaşla bence. Daha sıkı dönüyorsun.
Motor açık abi. İstesek de hızlı dönecek. Ya, yavaşlasak da hızlı dönecek. Hızlansak da hızlı dönecek.
Yukarına sık. Yukarısına sık.
Yok yok dur bak şimdi.
Güverte güverte. Al işte çift göz.
Линкор противника уничтожен.
Tamam, sağ yap şimdi. Çok güzel.
Döneceğiz abi.
Soyuz'a da köşk.
Allah'tan tespitten çıktık. Soyuz'un tespitinde olsaydık şu an o bizim mermi manyağı yaptıydı.
V P'ye yirmi iki saniye var. Karaya mı vuracak o?
Внимание, обнаружен эсминец противника.
Bence dur orada, gitme çünkü Murif var. Dur orada.
Duracağım, gitmeyeceğim ileriye ya.
Murif'i işaretle.
Muhrip dışarıda, dışarıda.
Onu gidiyor.
Kayanın dışında muhrip. Bak muhrip burada öldü.
Bizimki öldü şu an.
Сконцентрировать огонь на указанной цели.
Çıkma kepten. Köpele geçireceksin şimdi.
Tamam.
Kes onu oğlum.
Hadi oğlum, ho oğlum. Bence biz alacağız onu abi. Şu an bizde o. Nasıl ya?
Mermi sektiriyor. dört saniye kaldı şeye.
Dur dur. Gör.
Öne geçti.
Hayır görsem.
Mermi doldurma var.
Ama göremiyorum, yerini bilmiyorum abi. Gelişine sıkacağım. Gelişine sıkacağım artık ona.
Yaşıyor mu hala o?
O beni tespit oldu.
Tespitsin.
O beni tespit etti.
Tespitsin şu an.
Ben onu tespit edemedim işte. Bak mermiler vurmadı.
Moruk geldi galiba şu anda. Moruk görüyor seni.
Двигатель в штатном режиме.
Buffalo
Нужна разведка.
Hidro aç. Buffalo Hidro.
Yavaş insan. Aa, al bakayım
Пожарная тревога.
Mermi doldurma, mermi doldurma.
sen şunu.
Bas mermi doldurmaya.
Güle güle canım.
Gerek, gerek, gerek kalmadı.
Вражеский линкор уничтожен.
<laughs> Boşa bastık. Neyse. Öteki muhrip nerede?
Неполадки устранены.
Bir gözükse de ona da sıksaydık bari ya. Mermi boşa gitti.
Kepten çıkma bence. Tam sağ yap. Şeyin arka, arkasından.
Düz, düz gireceğim abi. Düz gireceğim ben buraya. Başka türlü şey yapmayacağız.
Bak adam radar bastı.
Bak. Ama o muhrip kayanın arasında şurada. Torpido attıysa şu an kepe girmemiz lazım bizim. Kronstadt vurdu onu. O öldü şu an. Kronstadt halletti.
Çok güzel.
Jutland var önümüzde bir de.
İşaretle ikincileri kitle.
Okey.
üç kilim var da şey kaçtı. Ne o?
Kraken.
Kraken kaçtı, Kraken.
Ben sola gideceğim. Oh be, vuramadık o. Neyse.
Hem mermiye geç istiyorsan.
Yok yok, A P mermisi vurur bunun ne oluyor?
Торпеды по правому борту.
İnce bunun A P mermisi abi. Bu vurur.
Buffalo açtı mı şey? Şey hero var mı onda?
Hidro yok onda.
Geri geri gidiyor.
O artık ölü bir adam bence şu an. altı K'yı ben ona vururum gibime geliyor. Vuramadı be.
Olmadı.
Yangın çıkartmaya çalışıyor bende.
He, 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 mermisi kısa öldürdü bu ne?
До конца боя осталось пять минут.
Yok, geri giderken yarıda kesmesine denk geldik de vuramadık. Olsun. Ama süper maçtı.
Evet. Dreadnought gelmiş. Koçum benim be. yüz kırk sekiz K hasar, beş K, beş, üç K.
Daha ne yapacağım ben? Omuzlarım ağrıdı, koptu burada.
Omuzları ağrıdı adamın ya.
Taşımaktan omuzlarım koptu oğlum. Daha ne yapacağım? Bak birinciyim.
Birinci olmuş adam.
Abi babanın farkı yani. Taşımaktan omuzlarım yoruldu abi.
<laughs>
Koptum burada. Yani dümdüz oldum.
Metallarda neler varmış böyle? elli dört K var Lion'a.
Ee, çift köşk yedi o son geberdi atışta çift köşk yedi adam tabi.
Aynen.
Çift köşk de gitti arkadaş.
Hadi bakalım. Herkese böyle güzel maçlar.
Aynen. Kendi, hadi kendinize iyi bakın.
Sağlıklı günler.
Bir sonrakinde görüşürüz.